Evet dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bahçemize geldik. Bugün hafta içi gündüz vakti, biliyorsunuz izin alacağım, izin kullanacağım demiştim ve izini kullandım. İşleri bitirmek için, çünkü bayağı da bir rüzgarlı hava, gördüğünüz gibi saçlarım böyle dağılıyor gidiyor. Bugün bayağı bir iş yapacağız. Bu 3 gün boyunca, daha doğrusu şöyle döneyim. Bu 3 gün boyunca bayağı bir iş yapacağız. Şu kümesi bitirmemiz lazım. Şimdi malzemeler geldi, onları göstereceğim. Ama hemen videoya başlamadan önce abone değilseniz abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve hype puan atarsanız sevinirim. Hızlıca videoya geçelim. Sandviç panellerimiz geldi. Gördüğünüz gibi sandviç panellerimizi getirdik. Yani bunlar ikinci kalite, <clears throat> ikinci el ama şöyle bir güzelliği var. Normalde ikinci ellerde ne olur? Delikler olur değil mi? O deliklerde tutmaz, oraları silikonla kapatmanız gerekir içeriden yağmur geçmesin diye. Bunları da ben alırken dikkat etmemiştim ama şöyle bir güzelliği var. Bunlarda delik yok abi. Çok güzel, uğraşmayacağız yani delikleri kapatmaya. Biz kendimiz delip vidalayacağız. Demek ki bunlar bir yere takılmamış. Fabrikadan çıkarken hatalı çıkanlardan olabilir. Ve çok uygun fiyata aldık. Şöyle söyleyeyim, metresini 160 liraya aldım bunların ben. Normalde ikinci ellerin metresi 200 liradan başlıyor hurdacılarda. Çok uyguna geldi ve delikleri yok. Ve ben buraya geldikten sonra fark ettim. Efsane ya. Vallahi çok sevindim. O delikleri kapatmakla uğraşacaktık bir de. Ya işte böyle fabrikada herhalde koyarken yamulmuş, bazı yerleri çatlamış, kırılmış. Ama delikleri yok. Onlar 10 numara. Biliyorsunuz ben içerideki kümeslere metresini 200 liradan aldım bir yıl önce. Bunlar 160 TL geldi bize metresi. Yaklaşık 96 metre aldım. Yani 15.000 TL sadece sandviç panellere verdim. Bitirelim zaten, en son maliyet hesaplamasını yapacağız. Babam birazını içeriye taşımış. Onu da göstereyim size hemen. İşte yan cepheler falan burada. Bunlar yan cepheleri. Yani her tarafı sandviç panel yapacağız abi. Bebek gibi 10 numara olacak. Yani biz biliyorsunuz zaten ben içeride de derme çatma kümesim çok yok. Derme çatma kümes yapmıyoruz abi. Hayvanların sağlığını da düşünmek lazım. Yani biz hayvanları sevdiğim için zaten. Ben sadece olayın ticaretinde olsam ya çeviririm tahtadan mahtadan, girsin çıksın. Arada bir tilki kapsın, bir şey olsun. Yani biz o kısımda değiliz abi. Biz öyle biri değiliz. Biz hem bakacağız hem de düzgün bakacağız. Hayvanlara düzgün bakmamız lazım arkadaşlar. Hayvanlara eziyet etmeyin. Eziyet edecekseniz bakmayın. O yüzden şuraya yani ortalama 25.000 TL para gidiyor şu kümese. Ben bunu 10.000 TL ile de bitirebilirdim. Abi üstüne saç atarım. Yanlarını öyle derme çatma kapatırım böyle tahtayla mahtayla. Ama ne olur, hayvanlar sıcakta yanar, soğukta üşür. Şimdi sıcakta da yanmayacak hayvanlar. Yani hayvanların günahını da almaya gerek yok arkadaşlar. Bunu unutmayın. Babam vorbekleri salmış. Vorbekler geziyor. Yaklaşık 2 gündür falan da yumurtaları toplamadık zaten. 2 gündür gelmiyoruz. Yumurtalara bakacağız. Yumurtaları toplayacağız. Brahmalarda yine yumurta yok, enteresan. Bunlar yiyor mu, ne yapıyor anlamadım ki ya. Abi çok garip ya.
Nasıl yumurta olmaz? Acaba babam topladı mı yumurtaları ya? Ha, toplu yumurtalar, dur. Babam toplamış yumurtaları. Brahma var mıdır içinde bilmiyorum ama bakacağız. Babam toplamış yumurtaları. Neyse. Yemlerde sularda sıkıntı yok. Bıldırcınların yemi bitmiş sadece. Nasıl olsa 3 gün buradayız arkadaşlar. 3 gün boyunca sabah akşam buradayız. Sabah geleceğiz 8'de, akşam gideceğiz 12'de. 3 gün boyunca buradayız. Şimdi ben diğer tarafa geçeyim. Malzemeleri, her şeyi hazırlayayım arkadaşlar. Her şey güzel gidiyor. Biraz yorulacağız ama emeksiz yemek olmaz. Asla unutmayın. Kapatmaya başladık. Ben videoyu açmayı unutmuşum bu arada. Yavaştan çektik. Bakın bizim burası 4 metreydi. Biz üstleri 5 metre aldık. Neden? Şöyle gördüğünüz gibi ön taraftan bayağı bir çıkıntı bıraktık. Arka taraftan biraz daha az bıraktık. Neden? Burası birisinin arsası. Yarın bir gün gelir bir şey yapacak olur. Sıkıntı çekmeyelim diye. Ki çeksek de buradan canavarla kesiveririz. Arkaya bu şekilde biraz bıraktık. Yani normalde 4 metre biz 5 aldık. 50 santim buraya 50 santim oraya bırakabiliriz ama buraya bir 30 santim falan bıraktık. Geri kalan 70 santimi de buraya bıraktık dostlar. Bu da ne olacak? Yağmur yağdığında buradan akan su, oluk bile koymamıza gerek kalmadan, burası bakın zaten eğimli bir yer. Buradan akan su buradan akıp gidecek. Yani herhangi bir kümesle bağlantı olmayacak suyun. Bu şekilde iki tanesini koyduk.
Taşır taşır. Taşırsan çık korkma. Hiçbir şey olmaz. Bastı hemen ha.
Dikkat et kafana. Ben çok... Dur bekle.
Tamam. Yavaş yavaş.
Tutuyorsun sen. Dur. Çekici orada mı?
Şurayla. Gerçi orayla bir işimiz yok.
Tamam güzel.
Şuralarda kapaksız atacağız.
Evet. Düz atacağız oralara da.
Ben şu aradan çıkayım.
Aradan çıkacak he.
Çağıralım bence, düşer düşer.
Ya.
Baba düşer, tutamaz.
Tamam sen gel. Kırtır kırtır. Kırtır aradan kafanı sıyırdın mı kendin çıkarsın.
Tamam. Biz hızımızı <laughs> alamadık arkadaşlar. Bayağı bir yardırdık. Üst taraf bitti zaten. Videolarda görmüşsünüzdür.
Gördüğünüz gibi 10 numara oldu. Şu an güneşliydi hava ama burası serin. Direkt engelledi. Yan taraflarda karşıyı kapattık. Burayı kapattık. Ondan sonra burayı kapattık. Burayı kapattık. Tabii tam şu an kapatmayı yapmadık. Bakın buralarda boşluklar var. Oralar falan kapanacak da. Şimdilik sadece tutturuyoruz yani, belli olsun. Yarın sağlamlaştırma işlemlerini yapacağız. Şimdilik ana kasayı tutturduk. Ne kaldı? Bu yan kaldı. Bir de burası kaldı. Gördüğünüz gibi karşı burası havalandırmalar. Ondan sonra karşı tarafta havalandırmamız var. Burası tamamen kapanacak. Burası da tamamen kapanacak. Havalandırma orası ve burası olacak. Çünkü rüzgar bu taraftan geliyor. Bu taraftan ceyranı engellemek için burası ve burası kapalı olacak. Gördüğünüz gibi. Şu altları zaten bakın boş kalan yerler var. İlla ki yorumlarda yazacaksınız alttan bir hayvan girer, bir şey girer diye. Bakın bordür taşı var, onu dik yapacağız oraya. Bu bordür taşını da buraya dik yapacağız. Herhangi bir hayvan oradan giremeyecek. Altını zaten taş döşeyeceğiz. Ondan sonra sıkıştıracağız. Kenarlarına harç atacağız. Aralarına toprak, kum doldurup sıkıştıracağız. Ondan sonra hiçbir hayvan alttan delik kazıp giremeyecek. Buralar sapasağlam olacak. Güzel ilerliyor. Yorulduk. Yani sabahtan beri yardırıyoruz. Güzel olacak. Vallahi güzel olacak gibime geliyor. Gördüğünüz gibi yanlardan boşluklar çıktı. O taraftan çıktı. Bu taraftan yukarıdan boşluk verdik. Hani en azından çılgın böyle sert yağmurlarda da çok, yani sert yağmur vursa da önemli değil. Gerçi burası full kapalı olacak da. Orası da kapalı olacak. Yine de biz hani şu dibe çok vurmasın diye öyle bir önlem aldık. Buradan akan yağmur zaten buraya bayağı bir dışarıya verdik bakın. Şöyle göstereyim. 60 santim falan var. Buradan akan yağmur da direkt buradan buradaki boş araziye akacak gidecek. Yani oluk bile takmamıza gerek kalmayacak. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bu yanlara başlayacağız arkadaşlar. Böyle buraları da doldurup doldurup gideceğiz bakalım. Haydi devam edelim. Çalışmaya devam. Gördüğünüz gibi bu yan tarafın kaplaması bitti. Şöyle dışarıdan göstereyim ama buranın vida atması var ya. Kanter içinde kaldım. Ölümler kanter içinde kaldım yani. Şu yol bozuk olduğu için merdiven tam durmuyor. Şu yukarılara çok zor vida attım. Hem alttan birleşim yerlerinden yani iki sandviç panelin hem alttan hem üstten vida attık. Daha sonra bunları daha da sağlamlaştırırız. Böyle bir şey oldu. Vallahi yoruldum ha. Şöyle bir şey oldu yani. Güneş zaten gördüğünüz gibi burada. Yani bu taraftan geliyor. Bütün gün burada kalıyor. Buradan da güneşi yemeyecek hayvanlar. Her taraf sandviç panel. Böyle bir şey oldu. Güzel oldu. Şimdi Burayı bitirdik. Bu arada burada boşluklar var görüyorsunuz. Bu toprağı kazıp şu taşlar var ya, betonlar. Bu betonları köşelere dolduracağız. Böyle dolduracağız, dolduracağız, dolduracağız. Ne olacak? Alttan bir şey eşelemeye geldiği zaman betonlara denk gelecek. Bu bordürleri falan köşeleri içeriye dolduracağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Çok güzel oldu. Buraya tavuk değil de koyun mu assak acaba? Ve şöyle 10 tane kuzu. Güzel olmaz mı 10 tane kuzu buraya? <laughs> Allah süper oldu ha. Yani bayağı bir emek verdik, bayağı bir para verdik ama efsane bir şeye benziyor. Biz devam edelim. Ara ara yine video çekeriz. Şimdi babamla beraber burayı kapatmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, bugünün sonuna geldik. Dış kaplaması bitti. Ama şu an ölü gibiyim. Vallahi vida atmaktan sağ kolumu hissetmiyorum. Elimizde Allah'tan matkabımız, her şeyimiz, malzememiz var da. Yani elinizde malzemeniz varsa her şeyi yaparsınız. Malzeme çok önemli. Bakın şurası da yordu biraz. Tel olduğu için ama altlı üstü hallettik. Ya buralar ince ayrıntılar, bakın şuralar var. Bunları böyle büktürüp, böyle vidalayacağız. Onları artık yarın bir gün yaparız. Önemi yok. Şöyle dıştan bir göstereyim ben size. Bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Bu arada paneller çok güzelmiş. İkinci el aldım ama vallahi hiç beklemediğim gibi. Yani kümesimiz bu şekilde. Karşı kapı havalandırması. Karşı kapı havalandırması. Yani bir ev oldu bildiğiniz. 24 metrekare ev. Yalıtımlı, daha ne olsun. Alta bir beton su basman at. Kal burada. Kapat her yeri, yukarıları da kapat. Bir baca aç, bir soba kur, tamam. Yanar içerisi. Yorulduk ama değdi yani. İşte yarın artık bu dipleri dolduracağız. Şöyle de bir şey var. Burayı kazması kolay değil. Neden diyeceksiniz? Burası dolgu toprak arkadaşlar. Zamanında buraya işte bu asfalt kırıkları olsun, eski asfaltlar olsun, gelip kamyonlarla burayı doldurmuşlar. Normalde buranın hizası, bakın şu tarla var ya, şurada eğim başlıyor. Bu tarlanın hizasındaymış. Burayı hep dolguyla doldurmuşlar. Dolgu toprakla. Biz bile kazamıyoruz. Hep taşlar, şöyle taşlar çıkıyor. Büyük kayalar çıkıyor. Yani şunların hepsi bu yerden çıktı. Şu bordürler hariç bakın. Asfalt kırıkları. Yani burayı kazmak kolay değil. Bakın sandalyemi bile getirdim. Burayı da buradan böyle kapatacağız arkadaşlar. Şurası kocaman bahçe. Hayvanlarımızı salacağız burada. Buraya böyle oturacağız. Buradan saldığımız hayvanları izleyeceğiz. Bakalım. Ya burası da salma yeri çok eserse, burası açık alan olduğu için biraz esiyor arkadaşlar. Şu teli, şu tel var ya, bu teli buradan böyle kapatmayı düşünüyorum bu yeşil güneşliklerle. Burayı böyle kapatırsam esmeyi engeller. Hayvanları ceyrandan Kurtarmış oluruz. Bakacağız. Bir sonraki günden herkese merhaba. Şimdi biz yavaştan başladık işlere. Böyle sağlamlaştırma işlemlerini yaptım. Bakın. Şuralara şöyle vidalar attım. Şuraya da bir tane daha atabiliriz. Buraları sağlamlaştırdım. Ekstradan şuralardan kısa vidam yoktu. Kısa vida aldım. Şöyle şuradan buraları sağlamlaştırdım, köşeleri. Sağlamlaştırma işlemlerini yaptım. Gördüğünüz gibi. Bir orada ufak açıklık var. Orayı da kapatacağım. Şimdi gelelim. Biliyorsunuz bu taraf biraz düşüktü. Yani açıklık kalıyordu sandviç panelinin altında. Burası zaten 0'a 0 geldi bakın. Burası tam yere geldi. Buraya da ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle toprağı kazıp şöyle bordür taşları olsun, asfalt kırıkları, kayalar, yani sert taşlardan set yapıyoruz buraya altı. Evet arkadaşlar, bugünü de akşam etmek üzereyiz. Güneş batmak üzere bakın. Yeni kümesimizin arkasından yavaştan batmaya başladı. Bu taraf şöyle söyleyeyim. Güneş o taraftan battığı için ne oluyor? Saat 3'ten 4'ten sonra güneş hafif indikten sonra arkadaşlar bakın tavuklarımızın gezme alanı gölge. Buraya var ya şey bile kapatmaya gerek yok. Buraya branda bile kapatmaya gerek yok dostlar. Yani branda kapatacağım diyordum ama zaten hayvanlarımızı akşama doğru salarız. Bakın her yer gölge. Yani kümesin gölgesi burayı, tavukların bahçesini her yeri kapatıyor. 10 numara oldu vallahi. Buraya bir salacağız. Akşam gezinsinler. Yine yaparız, gündüz de salacak olursak bir branda çekeriz. Arka tarafı güneş vuruyor. Oraya branda çekeceğiz bu arada. Şimdi ana konumuza gelelim. Kapılarımız bitti arkadaşlar. Sonunda kapıları bitirdik. Yavaş yavaş kümesimiz bitiyor. Bakın 10 numara oldu. Kapının üstünü tel yaptık. Altını da bu benim içeride kullandığım sert plastikler var ya. O sert plastiklerle kapattık. İçeri gözükmesin, hayvan, kedi, köpek herhangi bir tilki geldiğinde görmesin diye. Vallahi 10 numara oldu. Sabahtan beri bunlarla uğraşıyoruz bakın. Kapıları yapmıştık biliyorsunuz. Bugün tel yaptık. Ondan sonra menteşeleri kaynattık. 10 numara oldu. Ayrıyetten elimizde şöyle sandviç paneller vardı parça. Şu kapının alttaki boşluklar oluyor ya. Bu boşluğa da bu panelleri kazıp gömdük. 10 numara sağlam oldu. Alttan hiçbir şey giremez. Bu taraflardan zaten giremez. Taş döşedik. Oralar taş döşeli. Şöyle göstereyim hatta. Karşı tarafta böyleydi. Bakın kapının altının bir boşluğu vardı. Aynı şekilde buraya da kazıp panel sokacağız. Sandviç panel olacak alt tarafı. Bu kapımız da hazır. Bu kapıyı da içeriden yaptık böyle. Yani içeri açılacak arkadaşlar. Bakın. Buraya bir tane kilit koyacağım. Sürgü. Dışarıdan hiçbir şekilde müdahale edilemeyecek. Sadece o kapımızı kilitleyeceğiz. Bunu da geldi mi sürgüyü çekip içeriden böyle içeriye açacağız. Böyle. Bu taraftaki kümesimizdeki hayvanları da buradaki bahçesine salacağız. Olay budur abi. Şöyle bıraktığımı da hop kapı gidecek, kapanacak.
Şöyle altı kapatıyoruz şimdi. Buradaki kapımız da böyle. Devam ediyoruz. Çok bir şey kalmadı. Sadece zemin kaldı denebilir. Kapılar bitti. Şimdi o kapının altında yapalım biz. Ondan sonra devam edelim. Günün sonuna geldik yeniden. İkinci gün. Kümesimizi yaptığımız ikinci gün arkadaşlar. Şöyle kapımız hazır. Göstermiştim zaten. Alta koyduk panel yine. 10 numara oldu. Buradan geleceğiz. Buraya bir kilit koyacağız. İki tane halka. Burayı kilitleyeceğiz. Buradan geleceğiz. Böyle. İçeriye gireceğiz. Ondan sonra olay budur abi. Burası çok esmiyor. Bilerek böyle yaptık. Bu taraftan açsaydık aşırı esecekti. Çünkü bu taraftan güzel ama o da ceyran yapacak. Hayvanları hasta eder tabii ki de. Olay budur. Şurayı da telle kapatacağız daha sonra. Şuradan da bir kapı yapacağız. Buradaki kapıyı ben tahtadan yaparım. Profile gerek yok. Canım çıktı artık o profil, o profil, pro profil. Para kalmadı. <laughs> Burayı ben tahtadan, çıtalardan yaparım kapıyı. Şu otlar var ya, bu otlar biçilecek biraz da açılıyor burası. Yer var yani. Burası da böyle. Şöyle hatta bu taraftan da bir göstereyim size ben. Olay budur abi. Her yer sandaviç panel. Kışın ne yaparız? Kışın şurayı kapatırız. Orayı da kapatırız. Sadece burası kalır havalandırma. Hayvanlar sıcak sıcak durur. Vallahi yorulduk. O bitti. Sadece bir zemin kaldı. Bugün ince işleri yaptık. İnce işler daha çok zaman alıyor. Normalde kaplamasını mesela o kadar şeyi bitirdik bir günde. Ama bugün kapılar bir günümüzü aldı. İki kapıdır işte, köşelerdeki açıklıklar vardı, onlardır. 10 numara abi. Sandalyemi bile getirdim. Bakın o sandalyeler burada kalacak. Geleceğim, açacağım, oturacağım, hayvanları izleyeceğim. Olay bu. Evet dostlar. Şimdi kapatıyorum ben videoyu artık. Biraz dinlenmem lazım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.